Bugün bir teori videosuyla karşınızdayım ve bu videoda sizlere büyük Cartoon Network teorisinden bahsedeceğim. Ve ilk defa duyanların eminim ki ağızları açık kalacak. Videomuza geçmeden önce eğer teori videoların devamını istiyorsanız ve küçük kanalımıza destek de vermek isterseniz sadece iki saniyenizi ayırıp video like atabilir ve kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkürler. Artık lafı daha da fazla uzatmadan şimdi videomuza geçelim efendim. Cartoon Network'teki tüm çizgi dizilerin birbirleriyle bir bağlantısı olduğunu ve bu bağlantının ana merkezinde de Villainous çizgi dizisindeki Black Hat karakterinin olduğunu gösteren o teoriyi sizlere bu videoda anlatacağım. Ve bu teorinin gerçek olma ihtimali bana göre fazlaca yüksek. Sizler de görüşlerinizi yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bu teoriye göre Villainous adındaki animasyon serisinin karizmatik kötü adamı Black Hat, Cartoon Network'teki boyutlar ve evrenler arasında geçiş yapmanın bir yolunu keşfetti. Ardından karanlık güçlerini ve zekasını kullanarak çeşitli çizgi film dünyalarını manipüle etmeye ve uğursuz amacı için çeşitli dünyalarda farklı kaoslar yaratmaya çalıştı. Yani şimdiye kadar izlediğimiz tüm Cartoon Network çizgi dizilerindeki kaosun ve kötülüklerin aslında sebebi Black Hat'tı. Sizlere diğer çizgi dizilerden örnekler verdiğimde daha da iyi anlayacaksınız. Black Hat'ın diğer boyutlardaki çizgi filmlere gidip o çizgi film boyutlarında da karışıklığa sebep olmasının tek sebebi aslında durdurulamaz bir kötü adam ordusu oluşturmak ve çoklu evreni fethetmek için her çizgi film evreninin benzersiz niteliklerinden yararlanmaktı. Yani amacı kendi ordusuna diğer evrenlerdeki kötü adamları katmak ve oluşturduğu bu tüm güçle birlikte tüm boyutlara hükmetmekti. Villainous bu amacı uğrunda bir kötülük şirketi kurdu ve diğer kötü adamlara satabilmek için değişik teknolojilere sahip kötü araçlar icat etti ya da icat ettiğini zannettik. Çünkü teoriye göre bu kötü adamlara sattığı bu değişik teknolojiye sahip aletler aslında Black Hat'ın ya da onun elemanlarının icadı falan değildi. Bu aletlerin asıl yaratıcı beyni Dexter'ın ta kendisiydi. Black Hat çoklu evrenlerde gezinmeyi keşfettikten ve kötülük şirketini kurduktan sonra Dexter'ın boyutuna gitti ve gizli bir şekilde laboratuvara sızdı ve ardından laboratuvardaki Dexter'ın değişik icatlarını incelemeye başladı. Ardından Dexter'ın zaman makinesi, büyüme ışını ve dönüşüm cihazı gibi icatları fazlaca ilgisini çekti Black Hat'ın. Ardından Dexter'ın icatlarını ele geçirdikten sonra kendi kötü planları için kullanmaya karar verir. Zaman makinesiyle geçmişe veya geleceğe yolculuk ediyor ve tarihler boyunca istediği her bir tarihe istediği müdahaleyi yapabileceğini fark ediyor. Büyüme ışınıyla ordularını, askerlerini büyütebileceğini ve güçlendirebileceğini fark etti. Dönüşüm cihazıyla da istediği her bir şekle girebileceğinin de farkına vardı. Black Hat bu cihazlarla oynarken Dexter bir anda laboratuvarına geldi. Hemen arkasından ikili arasında bir mücadele başladı. Ama hemen ardından Black Hat icatları da alıp bir şekilde oradan kaçmayı başardı. Yani Black Hat çizgi dizisinde gördüğümüz Black Hat'ın bazı özellikleri aslında önceden yoktu. O bazı yeteneklerini Dexter'ın laboratuvarından alıyordu.
Ve şirkette sattığı o teknolojilerin ana kaynağı da dediğim gibi Dexter'dı. Ve de bu videoda anlatacağım tüm çizgi dizi karakterleri Dexter'da dahil Black Hat'ın varlığından haberdarlar. Sadece bunu çizgi dizilerde bize yansıtmıyorlar. Ama zamanı geldiğinde tüm evrenlerdeki iyi karakterler bir araya gelecek ve Black Hat'la büyük bir kapışmaya tutuşacaklar. Ve tabi karşılarında sadece Black Hat olmayacak. Tüm evrenlerdeki tüm kötü adamlar olacak. Örnek vereceğim diğer çizgi dizi Powerpuff Girls. Black Hat, Powerpuff Girls çizgi dizisindeki Mojo Jojo'yla da bir işbirliği içinde. Black Hat karakteri Powerpuff Girls kızlarının potansiyelini bildiği için onları oyalamak ve yorgun düşürmek adına Mojo Jojo'yla bir anlaşma yapmışlardı zamanında. Bu anlaşmanın karşılığında da Black Hat Mojo Jojo'ya ileri teknolojiye sahip silahlar veriyordu. Yani o maymunu kullandığı tüm teknolojik aletler Black Hat'tan geliyordu. Ve bu evrendeki Black Hat'ın anlaşma yaptığı tek karakter de Mojo Jojo değildi. Bildiğiniz üzere kırmızı renkte bir şeytan karakter vardı bu dizide. Black Hat'ın bu karakterle de bir şekilde bir bağlantısı var. Ama ne tür bir anlaşmaya sahip olduklarını veya aralarında ne tür bir bağ olduğu hakkında pek de geçerli bir bilgi yok. Ama eminim ki büyük olasılıkla iyi bir şey değildir. Sıradaki dizi Adventure Time. Bu teoriye göre Adventure Time dizisinin en büyük kötü adamlarından biri olan Lich, Black Hat'ın büyük kötü planında sadece bir piyon. Lich bildiğiniz gibi Adventure Time diyarındaki neredeyse zamanın bile başlangıcından bile önce var olan bir karakterdi. Ama onun güçleri bile Black Hat'ın kapasitesine eşdeğer değildi. Lich bildiğiniz gibi sadece ortalığı karıştırıp herkesi yok etmek istiyordu. Ve sadece kendi boyutunda değil, çoklu evrenlerde de karışıklığa sebep vermek istiyordu. İşte Black Hat da Lich'in bu amacını gerçekleştirmesi için onu güçlendiriyordu. Çünkü yaşamlarının bir bölümünde Lich bu amacı için yeterli güce sahip olmadığının farkına vardı. Ve en nihayetinde kötülerin kötüsü mega kötü olan Black Hat onun bu durumunu sezdi ve bir anda yanında belirdi. Ardından aralarında bir anlaşma gerçekleşti. Ve Black Hat da Lich'e evrenleri karıştırması için gerekli olan gücü ona verdi. Çünkü bu olay onun planlarında Black Hat'a yardımcı olacaktı. Ama az önce de dediğim gibi Lich zamanın bile öncesinde bile var olan bir varlıktı. Black Hat karakteri de fazlaca uzun yaşamış ve yaşlı bir karakterdi ama zamanın öncesinde varlığı daha yoktu. Peki nasıl oluyor da zamandan bile önce var olmuş bir varlığın yanına gidip onunla böyle bir anlaşma yapıyor diyor olabilirsiniz. İşte bu konuya açıklık getiren şey de videonun başında bahsettiğim Dexter'ın laboratuvarıydı. Söylemiştim, Black Hat Dexter'ın laboratuvarındaki bir zaman makinesini çalmıştı. Ardından da o makinenin güçlerini özümsedi. Yani işte bu şekilde tüm zamanlar boyunca veya zamanın bile öncesine bir şekilde müdahale edebiliyordu. Şimdi sıradaki çizgi dizi sürekli dizi. Black Hat zaman güçlerini kullanıp zamanın bir bölümünde Antipops'la bir anlaşma yaptı. Bu arada bu anlaşmaların karşılığı olarak bu kötü adamlar Black Hat'a benliklerini satıyorlardı. Yani ruhları karşılığında anlaşma yapıyorlardı.
Ve Black Hat her yaptığı anlaşmada çok daha fazla güçlü bir eleman haline geliyordu. Neyse, bu anlaşmaya göre Antipops'ın görevi o boyutun fazla yaşamamasıydı. Yani çizgi diziyi biliyorsunuz. Antipops ve bizim Pops kapışıyordu. Ve final bölümlerinde anlatıldığına göre bu sadece bir kere de olmamıştı. Belki de binlerce kere evrenler yaratılıp evrenler yok edilmişti. Ve bunun sebebi de Black Hat'tı. Antipops kötü bir karakterdi evet, ama evrenlerin yok olmasına sebebiyet vermesinin tek sebebi Black Hat'tı. Ve Black Hat'ın bunu istemesinin tek sebebi de o evrenin fazlaca genişleyip ve büyüyüp içinden onu yenebilecek bir kötü adam çıkarmamasını sağlamaktı. Çünkü sürekli dizi evreninin potansiyeli fazlaca yüksekti ve o boyutun içinden Black Hat'a karşı gelebilecek, rakip olabilecek bir eleman çıkabilirdi. O da bunu engellemek adına Antipops'la anlaşma yaptı. Hatta o bile yetmedi ve bu sebeple Black Hat o boyutun içine bin bir türlü kötü eleman yerleştirdi. Yani sürekli dizinin her bir bölümünde karşımıza tuhaf güçlere sahip bin bir türlü kötü elemanın çıkmasının tek sebebi Black Hat'ın ta kendisiydi. Sadece evreni yok etmenin bile kendine rakip bir elemanın çıkmasına engel olamayacağını düşündüğü için evrenin içinde iyi bir eleman yetişmesin diye sürekli o boyutun içine kötü elemanlar pompalıyordu. Bu sebepten de sürekli her bölümde kötü elemanlar görüyorduk bölümlerde. Sıradaki anlatacağım dizi Samurai Jack. Bildiğiniz gibi Aku da neredeyse zamanın başlangıcından beri var olan bir varlıktı. Ve Aku'nun hayatı boyunca karşılaştığı tek iyi adam Samurai Jack değildi. Aku geçmişinde onların boyutunun yaratılmasına vesile olan tanrılarla bile kapışmıştı. Ama en nihayetinde onları yenemeyeceğini fark ettiğinde Black Hat Dexter'dan kazandığı zaman yetenekleriyle yanında belirdi ve onunla da anlaşma yaptı. Ve tabi bu anlaşmayla birlikte Black Hat daha da güçlendi. Ardından Black Hat Aku'nun Samurai Jack'i ve karşısına çıkacak tüm iyi adamları yenebilmesi için Aku'ya elindeki tüm imkanlarla yardımcı oldu. Çünkü Black Hat'ın bir amacı da tüm çoklu evrenlerdeki iyileri yok etmekti. Yok edemese de en azından aza indirgemeye çalışıyordu. Çünkü nihai planına karşı gelecek bir eleman istemiyordu karşısında. Black Hat için fazlaca önemli olan bir diğer dizi de Gumball'un Diyarı. Black Hat aslında Gumball'un Diyarı'ndaki neredeyse hiçbir karakterle birebir bir anlaşma yapmadı. Onun Gumball'un evreniyle asıl ilişkisi o boyutun kendinde saklıydı. Çünkü Gumball evreni diğerleri gibi değildi. Bu evrenin, bu boyutun farklı bir kaotik enerjisi vardı. Ve bu özel enerji de Black Hat'ın fazlasıyla işine yarayacaktı. Hatta teoriye göre Black Hat'ın enerji sağladığı yerlerden biri Gumball'un boyutunun ta kendisiydi. Direkt olarak bu boyutun kendi yaşam enerjisinden besleniyordu Black Hat. Tabii bu boyuttan aldığı tek meyveler de bunlar değil. Gumball'un diyarında bin bir türlü çeşitli hayvanın ve yaratığın veya tuhaf şekildeki şeylerin olmasının sebebi Gumball'un diyarının kaotik enerjisiydi. Ama bu kaotik enerji tek başına bazı yaratıkların var olmasına sebep veremiyordu. Bu sebepten Black Hat zaman güçleriyle birlikte bu evrenin daha başlangıç zamanlarına gitti.
Ve evrenin enerjisini istediği gibi yönlendirdi. Bunun ardından da bu evrende tuhaf ama fazlaca güçlü yaratıklar belirmeye başladı. Bunu yapmasının tek sebebi de vakti geldiğinde o boyuttaki o fazlaca güçlü elemanları kendi çıkarları uğruna kullanmaktı. Bu konuyla ilgili bir diğer çizgi dizi de Ben on. Ben on diyarının potansiyeli de Black Hat için fazlaca önemliydi. Çünkü bu boyut fazla zeki yaratıkların türemesi için fazlaca elverişliydi. Ve bu durumda Black Hat için önem arz ediyordu. Çünkü saf gücü bile bazen zeka alt edebilir. Ve Black Hat da hem fazlaca güçlü hem de zeki olduğu için bunu biliyordu. Bu sebepten Black Hat bu evrende iyi adamların fazla çoğalmaması ve onları indirmesi için bu boyutun içine birçok kötü adam serpiştirdi. Tabi bu elemanlar da bu boyutun içinde var olan kişiler de önceden. Sadece Black Hat yine zaman güçlerini kullanarak onların yaşamı boyunca onları manipüle etti. Ve belki de iyi birer kişi olacakları yerde Black Hat'ın yaptığı manipüle teknikleri sayesinde kötü elemanlar oldular. Ve bu duruma Vilgax'a dahil. Black Hat'ın amacı iyileri yok etmekti. Ve tabii ki de Omnitrix'i almak istiyordu. Ama Black Hat doğrudan olaylara müdahale edemiyordu farklı boyutlarda. Sadece o boyutlara gidip oranın kötü elemanlarıyla anlaşmalar yapabiliyor veya bazı elemanları manipüle edebiliyordu, aynı bir şeytan gibi. Şeytan da aslında dinimize baktığımızda doğrudan fiziki olarak bize bir şey yapamaz. Ama bizlere verdiği vesveseler sayesinde bizleri manipüle edip kötülüğe sevk edebilir. İşte Black Hat'ın yaptığı da tam olarak bu. Yani Black Hat'ın zaman içinde manipüle ettiği elemanlar, yani Vilgax oluyor bu, Omnitrix'i almaya çalışıyordu. Tabi onlar kendileri için almaya çalıştığını zannediyordu ama aslında aldıkları anda Black Hat Omnitrix'i onlardan alacaktı. Çünkü Vilgax Omnitrix'i aldığı anda onu tekrardan manipüle etmeye başlayacaktı ve onu daha da kötü olması ve her yere hükmetmesi için kışkırtacaktı. Ve en nihayetinde Vilgax'ın buna gücü yetmediğinde de Vilgax'a daha büyük bir güç vaat edecekti. Ve Vilgax da bu gücü istediği için onunla mecburen anlaşma yapacaktı. Anlaşmanın sonucunda da Black Hat Vilgax'ın ruhunu alacaktı ve tüm güç onda olacaktı. Black Hat'ın Cartoon Network evreninde etkileşime geçtiği tek çizgi dizi bunlarla da bitmiyor. Ama size hepsinden bahsedersem bu video büyük ihtimalle bitmeyecek. Black Hat, Koda'da Afacanlar, Korkak Cesur Köpek, Johnny Bravo, Steven Universe veya Foster'ın Hayali Arkadaşlar Mekanı gibi daha birçok ve ne alakası var diyeceğiniz diğer çizgi dizilerle de bağlantılı bir karakter. Yani anlayacağınız kadarıyla bu karakter kendi kötü amaçları uğruna tüm diğer boyutlarla etkileşime girmiş ve büyük olasılıkla en nihayetinde Black Hat tüm boyutlardaki enerjiyi ve güçleri toplayacaktı ve kendine kötülükler ordusu kuracak ve iyilere bir savaş açacaktı. Tabi karşısında da tüm boyutların iyi karakterlerini ve süper kahramanları bulacaktı. En nihayetinde de büyük bir savaş olacak ve kazanan belli olacak. Ama bu teorinin bir sonu yok. Yani kazanan kim olacak belli belirsiz. Ama eğer bana soracak olursanız kazananın Black Hat olma olasılığı fazlaca yüksek. Çünkü onun güçleri aklınızın bile alamayacağı derecede fazla. Ve tüm Cartoon Network çizgi dizilerini araştırdığımızda Black Hat'a rakip olabilecek bir eleman yok. Belki bazılarınız Alien X diyecektir veya farklı bir karakter falan.
Ama Alien X falan Black Hat'ın yanında hiçbir şey. Black Hat'ı biraz araştırdığınızda göreceksiniz bunu. Neyse, bu bölümde sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Teori videoların devamını istiyorsanız yorumlarda gelsin veya gelmesin diye yazın arkadaşlar. Ve eğer küçük kanalımıza destek vermek isterseniz sadece iki saniyenizi ayırıp video like atabilir ve kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Şimdiden thank you. Artık söyleyeceğim her şeyi söylediğime göre bir dahaki içeriklerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.